Sabah olmuş. Ay ama sabah da ne çabuk oluyor ya, anlamadım. Her gün sabah, her gün sabah. Ay. En azından hafta. Ay. En azından dün elektrik kesildi. Bugün kesilmez umarım ya. Ay. Bir durayım. Ay. Bari koltukta uyuyayım. Ay sabah olmuş. Ay bir de bir hemen duşumu alayım. Na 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 na. Ay bitti sonunda. Gideyim de kızıma sonra şu şekerlemelerden veririm. Ay ben bir WhatsApp'ıma bakayım. Aa. Partiye gelir misin? Sanırım. Birazdan yazarım. Karar veremiyorum şu an. Ay tamam, gidip hemen kızı uyandırayım. Yıldız, Yıldız. Hadi uyan. Yıldız, hadi ama. Belki de o kızın odasına mı çıkacağım? Yıldız. Yıldız. Yine telefon karşısında uyuya mı kaldı bu kız ya? İlla ki de sarsılacak mıyım? Uyansana, uyan. Ay sabah mı oldu? Ah, koltukta mı uyudun? Sanırım evet. Birazcık dikkatli ol. Anne, farkındaysan buraya bir hala merdiven koymadınız. Benim sorunum değil. Geç şurayı, yemeğini yapacağız. Hadi bakalım. Yemek mi? Ne ara yemek ya? Aa, sen benim bilmediğim işler çekiyorsun bu evde ama ben çözeceğim bu işi yani. Anca anca çözersin. Hı. Dolaptan. Sorsan dolaptan çikolata veririm. Oley.
Yemek yedikten sonra. Eline sağlık anne. Çok güzeldi tadı. Afiyet olsun kızım. Ne yapacaksın sen şimdi, işin ne? Ben hafta sonu ödevimi yapacağım anne. Ondan sonra da azıcık bahçeye gidip oyun oynayacağım. Tabii yani birazcık bir tablete bakacağım ödevden sonra. Ondan sonra dışarı çıkar. Bir şu bilgisayarı bırakamadın. Sende de var. Bu arada beni kızlar partiye davet ediyor. Aa, ben de giderim. Yok kızım yok, sen gelmiyorsun. Ne? Kim bakacak? Ben gitmeyeceğim zaten. Öf anne. Beni de özgüvenimi düşürdün ha. Şu odada gideyim de. Ödev yaptıktan sonra ödevim sonunda bitti. Çok uzun bir ödevdi ya. Öğretmenin bu kadar çok sayfa ödev vermesini her zaman nefret etmişimdir zaten. Oo, bir düşüp durmayacağım sanırım. Şu halıyı fırlatacağım artık yani. Ay, aşağı düştü. Ne yapacağım ben? Aa, şuraya koyayım bari. Anne, efendim kızım. Bahçeye çıkabilir miyim? Evet kızım. Teşekkürler anne. Kızlar ben geldim. Ay çok fena bir fırladım. Kaç saattir beni mi bekliyordunuz? Evet Yıldız. Hadi saklambaç. O her gün saklambaç saklambaç. Ne yapalım, ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Saydım. Ay aşağı düştüm. <laughs> İlk o bir iki varmış. Ne kadar sevmiş sıfırını almış. 10 kalmış. Bir iki de beş çıktı. Buraya gidelim. La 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 la. Aa, boncuk buldum seni sobe. Yıldız buldum, mavi şortasın. Buldum sobe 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 sobe. De gidip uzun kuyruk ve çizgili bana. Aa, uzun kuyruk sobe. Aa, o nereye gitti ya? Bulamıyorum buraları. Sobe sobe. Aa, sobeledim. Oyun oynadıktan sonra. Ay, bu kız da ne kadar çok oyun oynadı. Çağırayım artık. Yani. Yıldız, Yıldız, Yıldız. Ay annem ses. Ay annem sesleniyor. Gideyim. Ne oldu anneciğim? Haydi kızım eve gel artık. Tamam. Ay geldim. Bu halı da ne aşağıda? Sorma sorma. Halı düştü. Halı mı? Sen düşürmedin değil mi? Sen düşürdün değil mi? Evet. Ah Sina. Telefonuna bak. Banyonu yap ve yat artık. Hı. Beni de rahatsız etme. Anne oyun oynamadım daha. Sus. Üf. Pazar zaten. Bugün şeker verecek misin? Bugün yaramazlık yaptığın için vermiyorum ha. Bıcı bıcı bıcı. Banyo yaptıktan sonra. Ay sonunda bitti. Şurada azıcık telefonumu kurcalayacağım. Ay çok güzelmiş. Tamam. Ben o zaman şimdi gidip yatayım ya. Saat kaç ki? Saat 11. Yat yat artık, yoruldum zaten. Aa. Sabah olur. Ay sabah oldu, okula geç kalacağım. Anne okul sabah oldu. Ay ne oraya çok çabuk kalmış. Hadi hadi gidiyoruz. Marş marş marş. Ay çıktık, çabuk çabuk arabaya çabuk. Çabuk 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 gel buraya. Arabaya arabaya arabaya.
Okuldan dönerler. Çabuk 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 okuldan dönüyoruz. Hadi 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 hadi. Aa, çabuk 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 girdik. Ay ne hızlıydık ha. Hakikaten jet hızında geldik ve döndük. Yemeğimizi yiyelim. Tamam. Aa, Ezan burada halı varmış. Kim koyduysa hayatımı koydu. Ben koydum anne. Ha, sen mi koydun? O zaman teşekkür etmiyorum. Saçma. Ay sandalyemin. Aa, bekle mi sen de mi artık bu aradan ya? Aa, bir oturamadım doğru düzgün. Ay. Yemekten sonra tamam kızım hadi yat sen de. Ne çabuk. Saat 11. Ay. Ben de yatacağım zaten. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Like atmayı ve LPS Asya kanalına abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.